Yaylı geliyor yaylı, bizi de alsa bari, bizi de alsa bari. Ayşe saraya çıkmış, doğru söylese bari, doğru söylese bari. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim.
Oh. Ferhat, gece Gudi'yi odadan kov. Anamı uyutur uyutmaz senin odana geleceğim.
Ciddi mi canım be? Geleceğim mi hakikaten? Sen yeter ki geleceğim de. O Gudi'yi önüme katar, ta İzmir'e kadar kovalar.
Ha.
Kovmuşken de oradan da denize dökerim.
Tamam, pişmiş kelle. Hemen boncuk bulmuş gibi sırıtma. Anam ne konuştuğumuzu çakacak ya.
Şşt, kızım bırak o çulsuz şu para oynamayı.
He.
Anam orada bak iş adamı abiler var. Onların önüne doğru oyna da sipali yapıştırsınlar kız.
Tamam be abla, tamam. Abi yapıştırasın sipali.
Oo! Sana sipaliler kurban olsun be anam.
Olsun. Ha, hadi. Oo.
Maşallah bak.
Oo.
Saç abi saç saç abi. Oo, abi hadi o kadar mı? Abi ciddi. Oo, saç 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 abi saç abi. Oo.
Aa, yapıştır. Abi yapıştır yapıştır. Saç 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 saç.
Oo. İşte Muharrem şu barolara bak be.
Hı.
Bozuk bankamatik gibi habire para saçarlar ha. <laughs>
O barolar iş adamıdır be Menekşe. Sipariyi balyayla kazanır, balyayla atarlar. Paranın hesabını bilmez ki onlar.
Patron bu akşam iş adamları gelecek dediğinde ben hemen anladım. Böyle zibil gibi para saçacaklarını.
Şşt. Madiden romanlar. Yalnız hemen söyleyeyim anam, bu akşam alaturaları çalıp donunuza saklamak yok. Eşit paylaşacağız.
Ama
Yoksa külahları değişiriz ha.
bize diyene bak para göz kare. Sırf alatura parasını saklamak için donuna cep diktirdiğini ne zaman unuttun?
Canım vallahi bu gece cepli donumu giymeyi unutmuşum, ondan derim yani.
Ay. Hadi hadi toplayalım şu paraları be. Hadi hadi hadi.
920, 930, 940.
20.
Alaturamız tamı tamına 940 liradır canım.
Vay be.
Bravo be bravo. Vay be. Herifler ne sibali saçmış ha.
Evet.
Ya bir ayda kazandığımız alaturayı bir gecede kazandık resmen ya.
Göz değmesin. Tahtaya vurun tahtaya. Ay.
Haydi şu siparileri paylaştır artık be Pembe.
Paylaştırayım canım. Anam al bir size.
Heh.
Anam bir bize.
Şşş, hakkaniyetli ol be. Emel cıvıma ha.
İyi akşamlar canım kardeşim.
Aa, iyi akşamlar kardeşim.
Buyurun.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Mesela verginizi ödeyerek yardımcı olabilirsiniz canım kardeşim.
Pardon?
Vergi mi dediydin canım kardeşim?
Ne vergisi be?
Ben Eyüp Vergi Dairesi'nden geliyorum canım kardeşim. Kazandığınız paranın vergisini ödediniz mi bakalım?
Aa, ya Alatura'nın vergisi mi olur canım kardeşim ya?
Neden olmasın canım kardeşim? Alatura para değil mi? Bakanlığımız para ayrımı yapmaz. Her türlü paranın vergisini alır canım kardeşim.
Eyvah!
Şimdi şapa oturduk canım kardeşim.
Bu alatura vergisi ne kadar oluyor canım abicim kardeşim?
Bir şey değil canım kardeşim. Korkmayın. Kazandığınız paranın sadece %60'ı.
Ne?
Ne?
%60'ı mı?
Yuh be!
İnsafı kurusun be canım kardeşim.
Ne yapalım anam? Devletimize karşı mı geleceğiz değil mi canım kardeşim?
Yani.
Mecburen vergimizi ödeyeceğiz burada.
Orası da öyle ya.
Al canım benim. Paranın %60'ı bu oluyor.
Gitti para.
Bu da makbuzunuz.
Sağ olun, sağ olun.
Tebrik ederim sizi canım kardeşim. Vergilendirilmiş kazanç kutsaldır. İyi geceler.
İyi geceler abi.
Canım benim. Şimdi canım kardeşlerim, paranın 3'te 2'sini memur abi aldı. Bize de 3'ün 1'i kaldı ana. Al canım, bu sizinkisi. Bu da bizimkisi.
Yubi şuraya bak. Dünyanın alaturasını kazandık ama elimize geçen 3 kuruş yine be.
Valla doğru dersin. Siz oturun canım kardeşlerim. Ben bir lavabo şeysine gideyim de geleyim anam. Ha geliyorum. Uf. Cafer. Lan Cafer. La. Gel gel.
Buradayım abla.
Pembe abla kurban olsun sana anam. Ne güzel ruh kestin maşallah. Tezgahı anam ben hazırlamamış olsam vallahi ben bile vergi memuru olduğuna inanırdım ha.
Üç kağıt olayına kapımız basar evelallah.
Ver parayı ver ver. Çok konuştun hadi. Çabuk oğlum. Ha. Aferin sana. Ha, başka yok mu orada? Ha, orada daha var ha onlar. Ha. Bitti mi lan hepsi bu mu? Hay Allah kahretsin. Ha. Al bu senin payındır.
Al bu da senin. Yarın gece gene gel.
Ayıp ettin Pembe abla. Sen emret, her gece gelirim ben.
Hı.
Pembe abla.
Canım. Kimseye bir şey deme. Seni ortak yaparım kız paraya valla.
Ben. Ana! Kız yetişin ana! Bize üç kağıt açarlar!
Aman.
Ana! Ay koşun!
Ne?
Ne üç kağıdı? Kız ana!
Ya.
Ne olur be?
Bu kalıbına tükürdüğümün herifi var ya, vergi barosu değilmiş. Parayı kırışırlardı. Üç kağıt açarlardı bize.
Vallahi yok. Vallahi kahretsin.
Ne?
Ha?
Allah!
Ben.
Kaçma kaçma. Kaçma gel buraya Pembe. Yakala yakala.